İstanbul'un kalabalığından ya da Kocaeli'nin sanayi stresinden bıktınız. Her şeyinizi satıp atladınız hızlı trene ve Konya'ya geldiniz. Kendinizi burada buldunuz. Peki bundan sonra ne yapabilirsiniz? Burası neresi? Nasıl bir yer? Öncelikle bir süre şaşkın şaşkın etrafa bakmanız gayet normal. Şöyle bir insanlara, çevreye, yemek yerlerine, değişik bir ortam. Özellikle de havası gerçekten ciğerlerinizin açıldığını hissedebilirsiniz. Önünde Alaaddin yazan bu tramvayı gördüğünüzde şaşırmanız gayet normal. Çünkü İstanbul'un çoğu bölgesinde tramvay bulunmuyor. Evet, burada da motorcular İstanbul'daki gibi geziyor. Trafik İstanbul trafiğine göre çok yoğun değil, akıcı, gayet güzel. Trafikte insanlar birbirine gayet saygılı gözüküyor şu an için. İlerleyen saatlerde ne olur bunu bilmiyorum. Evet, Alaaddin tramvay gidiyor. Gayet güzel bir görüntü. Gayet yani pratik bir çözüm. Şöyle bir el sallayalım Alaaddin'e. Otogar girişinde bu ağaç beni gerçekten büyüledi. İstanbul'un yoğunluğunda ve kalabalığında böyle bir ağaç ben pek görmedim. Burada İstanbul'un şehir stresini ve Kocaeli'nin sanayi stresini hissetmiyorum. Şu an gayet güzel yürüyorum. Yani kendimi huzurlu hissediyorum diyebilirim. Bu yol otogara doğru gidiyor. Sizler için göstereceğim. Yolun sonunda ne var? Hep birlikte bakalım. Yani üstü kapalı çadır gibi yapılmış. Şöyle sol tarafımda da güzel yeşillikler, ağaçlar var. Gayet güzel yani, iç açıcı, ferah. Sağ tarafta da otogara giden bu yolda şöyle güzel ağaçlar var. Tavan zaten kapalı. Yağmur yağarsa hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Evet, otogara gelmeden önce böyle güzel bir su şelalesi görüyorum. Bu İstanbul'da da var, Kocaeli'de de var. Yok diyemem ama burasının havası ayrı bir güzel ve ayrı bir güzellik katıyor. Yani bu gördüğünüz güzel görüntüyle oradaki aynı tadı vermiyor. Şu karşıda buğday gibi otlar var. Size onları göstereceğim. Buradan geçmem riskli olur mu bilmiyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum ama geçeceğim. Yani ayakkabılarıma güveniyorum. Evet, otlara ulaştık. Yani ot derken ee, güzel bir görüntü. Yani en ufak ayrıntıyı bile sizler için kaçırmak istemiyorum. Evet, otogara giden yoldaki buradaki e, sanırsam daha önce su suyla doluydu. Böyle küçük köprü gibi bir şey var. Şimdi bunun üzerinden geçiyorum.
Gayet güzel yani. Şunu samimiyetle söyleyebilirim. Yeşillendirmeler ve düzenlemeler, park bahçe gerçekten başarılı. İç açıcı ve ferah, estetik duruyor. Şimdi birçok kişinin merak ettiği insanları nasıl? Ee, bu konuda ben yorum yapamayacağım. Çünkü ee, insan kişiden kişiye karakter olsun, ee, görüş açısı olsun değişebilir. Hani Konyalılar şöyledir, Konyalılar böyledir. Bunu demek doğru olmaz. Aynı şekilde İstanbullular, Kocaeliler için de bu doğru olmaz. Çünkü çoğu kişi belli bir yerlerden göçüp belli bir şehirlere e, farklı bir yaşam sürüyor da olabilir. Yani Konyalıların hepsinin aslı Konyalı olmayabilir. İstanbul zaten malum Kocaeli. Yani seksen bir şehirden e, gelen insanlar bulunuyor. Biz Konya için konuşalım. İstanbul'un trafiği, şehir stresi, Kocaeli'nin sanayi stresi. E, bunları tabii kötülemek için söylemiyorum. otuz sekiz yaşındayım. E, yani orada strese bağlı kalp krizi bile geçirdim. Buraya geldim, kendimi huzurlu hissediyorum gerçekten. Şöyle size güzel, kim ektiyse ellerine sağlık. Park Bahçeler Müdürlüğü olmalı. Şöyle güzel çiçekler var. Konya'mızın güzel çiçekleri. İnsan koparmaya kıyamaz yani. Şu güzelliği sizlere göstermek istiyorum yani. Park göründüğü gibi değil otogarın parkı. Bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle otogara doğru ilerliyorum. Evet, otogarın yan kısmında böyle bir güzel şirin bir otopark var. Çok güzel düşünülmüş. Şuradan da sanırsam gelen taksiler giriş yapıyor. Özellikle hızlı tren veya başka yerlerden gelen. Elektrikli bisikletler de var. Düşünülmüş her şey. Belki de bu anlattıklarım Konya'nın güzelliğinin binde biri bile olmayabilir. Şu an için çekebildiğim kadarını sizler için çekiyorum. Kalabalık değil, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani e, burada insan kendine bir hayat kurduğunda gayet mutlu bir şekilde yaşayabileceğini düşünüyorum. Evet, günübirlik de olsa gelebildiğim için Konya'ya çok mutluyum. Saat beşte geri dönüş trenim var İstanbul'a. Bu arada yürürken ayaklarım da epey bir ağrımış. Otogarın hemen yanında şöyle bir taksi durağı var. Gerçekten taksi ihtiyacı olanların hemen yardımına koşacak nitelikte. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane taksi durağı da şu e, kısmın arkasında olması gerekiyor dükkanların.
Yani otogarda bulunan dükkanlar gayet yeterli gibi gözüküyor. Şeker dükkanları, gerek tost dükkanları, gerekse e, diğer dükkanlar gerçekten şık ve güzel duruyor. Şöyle karşımıza güzel bir cins köpek çıkıyor. Tamam abi, sağ ol. Evet, az önce köpeği sahibinden izin alarak çektim, yayınlayabilir miyim diye. Cinsini sorduğumda ise belki duymuşsunuzdur, Malta Terrier cevabını aldım. Ben ilk defa duyuyorum. Bunu özellikle araştıracağım internetten. Şöyle otogarın karşısında büyük bir cami dikkatimi çekiyor. Gerçekten güzel bir mimarisi var. Saat beşe doğru da yaklaşıyor. Yavaş yavaş videomu bitirmek durumundayım. Sizler için elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Böyle devasa büyüklükte bir otogar var. Bu gerçekten inanılmaz. Şeker dükkanlarıyla gerçekten inanılmaz bir güzellik. Evet, sizler için hem yürürken dolmuş durağına doğru Selçuklu Hızlı Tren İstasyonu'na gideceğim. Hem de şöyle bir otogarın diğer kısmını çekmek istiyorum. Yani otogar o kadar büyük ki ben yürüdükçe, etrafına döndükçe sanki bir futbol sahasının çevresinde yürüyormuşum gibi bir his var içimde. Evet, gerçekten bu biraz yorucu oldu. Evet, tam ölçüsünü bilmiyorum ama sanki bir futbol sahası büyüklüğünde gibi görünüyor. Az önce Selçuklu e, Hızlı Tren İstasyonu'na hangi dolmuşla gideceğimi e, bir abiye sordum. Fakat hiç cevap alamadım. Bir ters tepkiyle karşılaştım. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Şimdi bir öz eleştiri yapmam gerekirse sorduğum abi e, yaşı da epeyce vardı, altmış yetmiş yaşında. Yanında da bir bayan vardı. E, ben şunu diyecektim. E, siz aklı başında e, bir abiye benziyorsunuz. E, Konya e, Selçuklu e, dolmuşları nereden kalkıyor? Bunu soracaktım. Yani başka bir amacım, art niyetim yoktu. Ama şu söz geldi aklıma. Hani var ya, ne insanlar gördüm üstünde elbise yok. Ne insanlar gördüm içinde insan yok. Yani bu söz aklıma geldi. Hani bir laf vardır, sora sora Bağdat bulunur. Yani sorup e, illaki bulacağız Selçuklu hızlı treni. Ezan okunuyor bu arada. Videoya e, saygım gereği ara veriyorum. Fakat ezan sesini dinlemek isteyenler olabileceğini düşünerek e, videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Ben susuyorum ezan bitene kadar.
Evet, ezanımız bitti arkadaşlar. Ee, özellikle bu kısmı kesmek istemedim. Çünkü buraya kadar gelip de e, ezan sesi az duyuluyor olabilir. Uzak mesafedeyim çünkü. Yani ezan sesini dinlememek olmazdı ve bunu da sizlerle paylaşmamak olmazdı. Hani bir laf var ya, gezeceksin nasıldı bilmiyorum, göreceksin, gezeceksin dünyayı, göreceksin Konya'yı. Bazıları Gonya diyorlar. Gerçekten öyle arkadaşlar. Huzur var. Çok üzgünüm. İstanbul'a döneceğim için Kocaeli bölgesine. Gerçekten çok üzgünüm. Günübirlik geldim. Ayaklarım gerçekten gitmek istemiyor ama burada bir hayat kurmak için e, yani en azından e, belli bir birikim burada e, yaşamak için, yani sıfırdan kalkıp buraya, işin esprisi, e, sade burası için değil, nereye giderseniz gidin hayat kurulmaz. E, imkanı olanlara tavsiye ederim yani buraya gelip yerleşmeyi. Bunlar emekliler olabilir. E, burada yeni bir iş imkanı bulan kişiler olabilir. Ama kirada kalarak geçinmek zor olacaktır. Bu şekilde. Evet, yavaş yavaş gidiyorum. Ee, dolmuşa doğru. Burası da e, bir numara yazıyor. Otogarın bittiği nokta. Arkadaşlar, e, videomuzu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Tamamen sizin e, beğeninize kalmış. İnşallah keyifli bir video olmuştur. Daha güzel videolar inşallah e, tekrar gelirsem çekmeye çalışacağım. İçimde bir hüzün e, Konya'dan ayrıldığım için çok üzgünüm gerçekten. Evet, bir şarkı söylemek istiyorum amatörce. Ee, şarkıyı yanlış söylüyorsam kusuruma bakmayın. Bir ayrılık şarkısı sen, sessizce kal benim için. Yüreğin ellerimde, sessizce kal benim için. Vaktim olsaydı da şuna bir binebilseydim. İnşallah nasip olur gelirim bir daha Konya'ya. Bir de Hakkı Bulut abimizden söyleyeyim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Yalanla kuramam aşkın temelini. Allah'tan korkarım, mahvedemem seni. Yeminler uydurup çalamam kalbini. Aşkın öldürse de mahvetse de beni. Ben buyum seversen sana canım feda. Ben buyum sevmezsen bana de elveda. Zaten gülmek yasak garibe dünyada. Zaten gülmek yasak garibe dünyada. Evet, hoşça kal Konya.